Bir başkadır benim memleketim.
Tek renk bayraklaşmıyorsan bayrak utansın.
Sen çalış olmazsa alem sıkılsın. Yardıma koşmayan kalem sıkılsın. Sen çalış olmazsa alem sıkılsın.
Çok güzel bir eserle gelecek arkadaşımız huzurlarınıza. Hangi eser?
Bir ömür harap oldu. Ağlamak bana düşer.
Hop hop oynatacağım, hop hop oynatacağım.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa, Tonya üstüme.
Şimdi duyuyoruz. Evet efendim, tabii ki böylesi organizasyonlar gerçekten sahne arkası itibariyle, hazırlık aşaması itibariyle oldukça zor organizasyonlar.
Ve yine ana sponsorlarımızın başında yer alıyor kendileri. Efendim buyurun.
Efendim yirmi ülkeden şehrimize gelerek bize muhteşem bir gece yaşatan değerli gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Yine dünyanın dört bir yanında bu gençleri yetiştiren, büyük fedakarlıklarla bu gençleri yetiştiren, güzel Türkçemizi dünya dili haline getiren değerli hizmet erlerine de şükranlarımı arz ediyorum.
Sayın Valim hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Şöyle aramıza alalım efendim. Kısaca da olsa duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek isteriz. Buyurun efendim.
Muhteşem bir tablo. Hem sahnede hem seyircilerde böyle gurur tablosunu, iftihar tablosunu bize sunanlara müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Onları tebrik ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Valim çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli destekçilerimiz, sponsorlarımıza bu akşamın anısına desteklerinden dolayı plaket takdimini eğer zat haliniz yaparsa mutlu oluruz efendim. Plaketlerimiz hemen geliyor.
Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz.